Abi!
Ne abisi? Ne abisi? Benim kardeşim öldü.
He.
Şehadet şerbetini içti hem de.
Ya şehit oldu.
Sen kimsin?
Eledim eledim. Öllük eledim. Aynalı beşikte bana bebek beledim.
Büyüttüm. Besledim. Asker. Ali.
Abi. Ali!
Yok mu diyeceğin bir şey?
He, çok. Çok ağam da. He, ben bir eve gideyim he. Ben bir eve gideyim. Bunları bir sıyırayım, kurtulayım. Necedir insan kokusu görmedim. Gördüm ama öyle işte. Bu başka türlü. Bu başka türlü. Çocuk kokusu görmedim. Bunları bir atayım, yunayım he. Yarımız gitti zaten. Kalan yarımız da bir başka, bir türlü oldu. Yunayım, arınayım he abi. Ben mi gideyim? Mehmet. Ha bir de Mehmet'im var ha. Osman. Mehmet'im büyümüştür ha. 7 yıl oldu. 7 yıl oldu. Bir sarılayım ona. Düştü dizlerime. Baktım yaşıyor. Mıhladı gözlerini gözlerime. Sonrası yok ha. Sonrası yok.
Ben sana senin sonranı söyleyeyim o zaman.
Mehmet! Mehmet! Oğlum! Mehmet! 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 Mehmet!
Ali! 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 Ali, getmə bir daha buradan buralar. Yalnız elimiz ağlar. Ali nerede? Ali?